Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamd ve senalar olsun. Her şey ona boyun eğmiştir. Her şey onun idaresi ve iradesi altındadır. Onun hükmü her yerde, her zaman geçerli olandır. Allah yeryüzünü imtihan sahası olarak yaratmıştır. Kullarının kendi hür iradeleriyle onu sevmesini talep etmiştir. O veduttu, seven ve sevilendi. O seviyordu kullarını. Merhameti galebe çalmıştı onun diğer sıfatlarına. Bu açıdan bakıldığında gönderdiği peygamberler vasıtasıyla merhamet tecellisini somutlaştırmış, ayanen herkese göstermiştir. Aleni olarak vakıf olduğumuz, bildiğimiz bu gerçeği hayatımızın bazı dönemlerinde ıskalayıverdik maalesef. Allah'ın merhametinden uzak kalacak işlere giriştik. Oysa günah işlesek bile, kusur işlesek bile, düşsek bile kalkmamız için bir sebep vardı. O Allah Azze ve Celle idi. Ona kul olarak yaratılmıştık. Ram olmak için çaba sarf etmemiz gerekiyordu. Ve o hiçbir zaman bizi yalnız bırakmamıştı. Her an yanımızdaydı. Uyuduğumuzda, uyandığımızda, kalktığımızda, yürüdüğümüzde, çalıştığımızda, hastalandığımızda, her ne durumda olursak olalım, o kulların hep yanındaydı. Rabbim denildiğinde hep cevap verirdi kullarına. Hep cevap vermiştir. O isteklerimizi işitmiştir. Dileklerimizin bazılarını yerine getirmiştir, bazılarını yerine getirmemiştir. Zira o her şeyi bilendi. O geleceği de bilendi. O istediğimiz şeyin faydalı olup olmadığını bilmediğimizden dolayı her istediğimizi vermedi bize. O hayırlı olanı verdi. Musibetlerden korumak için bize o dilediğini verdi. Biz her dilediğimize ya da dileğimize erişmedik, erişemezdik. Böyle bir şey olamazdı. Merhamet, kulun her isteğini yerine getirmek değildir. Kulun ihtiyacı olanı vermektir. Güzel olanı vermektir. Teşbihte hata olmasın. Bir bebeğin her isteğini yerine getiren anne, bebeğe merhamet etmiş sayılmaz. Onun her arzusunu yerine getirmek için çaba sarf eden bir anne, aslında çocuğuna zulmediyor diyebiliriz. Zira o küçük çocuk, o bebek faydalı ve faydasızı birbirinden ayıramayacak kadar küçük. Ama mürebbisi konumda olan annesi bunu ayıracak durumdadır. O ağlasa da, kendini paralasa bile ihtiyacı olanı vermekten öte bir davranış ortaya koymayacaktır. Bunun da adı merhamettir. Çocuğu ağlatsa bile annenin eylemi merhamet tecellisidir, bir merhamet dalgasıdır. Bu açıdan Allah kullarını yalnız bırakmadı, peygamberler üzerinden gönderdiği tüm vaatlerini yerine getirdi. Müminlere yardım etti. Müminler Allah yolunda mücadele ederken onları yalnız bırakmadı. Zalimlerin o büyük topluluklarını, büyük güçlerini hezimete uğrattı. Onların topları, bombaları, tüfekleri vardı. Onların uzay araçları vardı. Onların sarsılmaz dedikleri teknolojik harikalarla donatılmış büyük kaleleri, büyük askeri yapıları vardı. Maddi güçleri vardı onların. Küresel çapta kuralları, kanunları vardı onların. Her yerde sözüm ona sözleri geçiyordu. Onlar belirliyordu hayatın ilkelerini, hayatın normlarını, sözüm ona. Fakat Allah kalplerine korku düşürüverdi. İşte o korku sarsılmaz denilen kalelerini zir-ü zeber etti, temelinden sarstı. Öyle bir hale geldiler ki müminlerle karşılaştıklarında o içlerindeki korku depreşiverdi. Onları tüm hayattan koparıverdi. Zira onların tüm varlığı, tüm amacı sadece dünyaya has. Dünyaya has kılınmıştı. Dünyaya münhasırdı. Ahirete yönelik onların bir düşüncesi, bir çabası yoktu. Oysa müminler dünyalarını inşa ederken, attıkları her adımın hesabını yaparken ahireti düşünüyorlardı. Sorumlulukları vardı. Sorumluluklarının gereğini yerine getirmek için Allah'a boyun eğmişlerdi. O açıdan onların kaybedeceği bir şeyleri yoktu. Onların korkması için bir sebep yoktu. Zira korkulması gereken asıl olan onların sahibiydi zaten. Bu bağlamda sohbetimize inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Senulqi fi kulubillezine keferur ru'ba. Ru'b aşırı korku. Heyecan ve ürperti oluşturan korku. Yenemediğiniz korku. Sizi içten içe kemiren, dünyanızı allak bullak eden, hayatınızı zehre çeviren, zir-ü zeber eden, bütün inşa ettiklerinizi temelinden sarsan korkunun adı ru'b'tur. Bu korkuyu tarif etmek çok zordur. Edemeyiz zaten. Allah bizi asla onunla imtihan etmesin.
Biz Rabbimize sığınıyoruz. Fakat Allah zalimleri imtihan ederken kalplerine korku düşürdüğünü beyan buyuruyor. Her şey kalpte başlar muhterem kardeşlerim ve kalpte biter. Kalbe sirayet etmiş bir duygu, bir düşünce hayatın somut alanlarını ele geçirmek için çaba sarf eder. Bu açıdan kalbe yerleşmemiş bir imanın hayat bulması mümkün değildir bizim inancımıza göre. İslami literatüre göre, Kur'an'ın literatürüne göre kalpte yeşermemiş imani bir duygunun hayat bulması mümkün değildir. Öyleyse iman tohumları kalpte atılır, basiretle hayata saçılır. Hayatın her katmanına müdahil olur. Her anınıza müdahil olur. İşte kalpten hayatın periferine saçılan o büyük iman tohumlarının karşılığı budur. Öyleyse bunun zıttı da mümkündür. Kalpte başlayan bir korku hayatın tamamına hakim olan bir fenomene dönüşüverir. Engellenemez korkular hayatta somutlaşmaya ve hayatınızın önünde engeller ve setler inşa etmeye başlar. Attığınız her adımda korku duvarı önünüzde beliriverir. Ne yapacağınızı şaşırır ve karanlıklar içerisinde kalırsınız. İşte bizim tarif edemediğimiz bu güçlü fenomenin kafirlerin kalbine inme sebebi inançsızlıklarıdır, inatlarıdır, kafirlikleridir. Yüce Allah onların kalbine düşürüverir. Senulqi fi kulubillezine keferur ru'be. Korkuyu salacağız onların kalbine. Merak etmeyin siz. Onların gücü var gibi gözüküyor. Sizin hiçbir şeyiniz yok, öyle mi? Ama o korku onların kalbine düştükten sonra sizin karşınızda bir hiç durumuna düşecekler. Bime eşreku billahi. Bunun sebebi peki Allah'ın Allah-u Teala'nın yaptığı haşa zulüm mü? Değil. Sebebini söylüyor ki Allah. Bime eşreku billahi. Allah'a ortak koşmalarından dolayı bizim de onlara verdiğimiz bir cezadır bu. Öyleyse kafirlere özgü duran bu ifadenin evrensel bir yansıması vardır müminler üzerinde. Korkular dünyevidir ve bir tuzaktır. O halde korkular şirke götürecek fenomenler de olabilirler. Ya da şirkten kaynaklanan sebepler de olabilirler. O halde Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de benden korkun, onlardan korkmayın ifadesi muhteşem bir ifadedir. Neden? Zira korku denilen o gerçek adım adım, gıdım gıdım insanı şirke götürür. Zalimden korkarsın, bunun neticesi olarak onun isteğini yerine getirirsin, Allah'ın emirlerini ıskalarsın.
Onun inşa ettiği medeniyet içerisinde görev alırsın, onun hizmetinde olursun, koşturursun, korktuğun için öbür tarafı ıskalarsın. Allah'ın emrettiği yaşamı yaşamak yerine korkuların, sahip olduğun imkanların elden çıkma korkusu, hayat korkusu, çocukların istikbal korkusu, dün, gelecek korkusu, tasavvurların, duyguların, dünyaların ve her ne varsa bütün bunların temelinde korku yatmaktadır. Bu korku seni öyle bir hale getirir ki Allah'tan adım adım uzaklaştırır, ta şirke kadar götürür. Böyle güçlü bir etkisi olduğundan dolayı Yüce Allah kesin ifadelerle benden korkun, onlardan korkmayın demiştir. Onlar hepsi topu da bir araya gelse bir hiçtir. Benden korkun, onlardan korkmayın. Öyleyse müminin olmazsa olmazı korkusuzluğudur. Daha doğrusu sadece Allah'tan korkmasıdır. Allah'tan korkunca seni korkutacak hiçbir şey kalmaz yeryüzünde. Ölüm mü? Ölüm dediğin ne ki? Mümin bir insan için dünyanın altında ya da üstünde olmak arasında hiçbir fark yoktur. Zira toprağın karanlıklarının da sahibi Allah'tır. Toprağın üstündeki aydınlıkların sahibi Allah'tır. Her iki yerde yasası geçerli olan sadece Allah'tır. Dolayısıyla emin ellerdesin. Hepimiz Allah'ı sevdiğimizi iddia ederiz. Dostumuza kavuşmak isteriz. Fakat dosta kavuşmanın tek yolu vardır, ölümdür. Ölümle yüzleşince köşe bucak kaçacak yer ararız. Hani dostluk, hani Allah'ı seviyorduk? Ölmeden Allah'a kavuşulur mu? Mümkün değil. Allah'ın koyduğu yasa bu. Öyleyse iddiamızda samimi olup olmadığımızı kendimiz ölçeceğiz. O halde korkudan kaçınmamız lazım. Yeryüzünde bizi hiç kimse korkutmamalı. Korkutamamalı daha doğrusu. En fazla verecekleri ceza ölümdür. O da bizi Allah'a götürecek bir araçtır zaten. Ölüm de Allah'ın elinde. Demin okuduğumuz ayetler çerçevesinde baktığımızda Allah dilerse bizi öldürebilirler. Dilemezse asla bir şey yapamazlar. Eceli belirleyen şüphesiz ki Allah'tır. Bu onlara verilmiş olan bu cezanın sebebi bir, bime eşreku billahi, Allah'a şirk koşmalarından dolayı, ma lem yunezzil bihi sultanen. Allah'ın delil göstermediği, sebep göstermediği bir konuda haşa Allah'ı referans gösterip Allah göndermiş gibi göstermelerinden kaynaklanan şirk. İşte bu nedenle onlar öyledir. Kendi inançsızlıklarını, sapkınlıklarını, hezeyanlarını sözüm ona Allah'a atfederek, Allah'ı ya da peygamberleri referans ederek insanları kandırma aracına dönüştürüyorlar. Zihinleri böyle bulandırıyorlar. Zihinleri böyle kirletiyorlar. Küçük nesillerin dimağını böyle rezil bir hale getiriyorlar. Referans olarak Allah'ın söylemediği delilleri haşa Allah söylemiş gibi göstererek yapıyorlar bunu. İşte bu onların o duruma dönüş düşürülmesi için bir sebep olarak sunulmuş. وَمَا وَاهُمُ النَّارِ. Onların gireceği yer cehennemdir. Ateştir. Nar. Bu yaptıkları karşılıksız kalmayacaktır. Hiç kimse Allah adına konuşamaz haşa. Peygamber bile olsa Allah'ın dediğinden başkasını söyleyemez. Allah'ın kendisine vahyettiğini söyleyebilir, Rabbimizin kendisine verdiği bilgiyi aktarabilir. Onun dışında kendiliğinden bir söz söyleyemez, bir cümle ortaya koyamaz. Koymaya çalışanların vay haline. İşte Allah'ın cezalandırması da böyle olur. وَمَأْوَاهُمُ النَّارِ. Onların gireceği yer ateştir. وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ. Zalimlerin sığındıkları yer ne kadar da kötüdür. Bu ateşi cehennemde değil, onlar yeryüzünde inşa etmişlerdi. Onlar Allah'a iftira atarak zaten ateşi tutuşturmuşlardı. O yükselmiş alevlerin temelinde yatan saik, onların inkarından başka bir şey değildi. Cehennem ateşini tutuşturmak insanların elindedir ya da söndürmek. Yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden korkunuz diyen Kur'an-ı Kerim, yeryüzünden ateşi götürdüğümüze dair üstü kapalı ifadelerde bulunmaktadır. Zira suç işlememiş bir insan Allah'ın işini yaksın ki, cehennem ateşinin var olması onu yakacağı anlamına gelmiyor. O zalimleri ve kafirleri yakacaktır. O Allah'a iftira atanları yakacaktır. O müfteri olanları, delilsiz bir şeyler anlatanları yakacaktır. Bu şekilde bakmak lazım. وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ. Onların gireceği, sığınacağı yer ne kadar da kötüdür. Allah kendisine sığınılmasını istemişti ya. Allah'a sığınmayan bir insanın sığınacağı tek yer kalacaktır. Ateş. Başka bir alternatif yoktur. Zira Allah'tan başka ilah yoktur ki sana farklı bir alternatif, farklı bir ortam oluştursun haşa. Her şey, bütün mülk Allah'ındır. Yu'til mülke men yaşa. Dilediğine dilediği mülkün her şeyini verir. Hangi aleme gidersen git mülk O'nundur. Dilediğine verir, dilediğine vermez. Ama ateşi sen seçersin. Ateşi yaratan O'dur. Ama seçim hakkını sana bırakmıştır. Fakat bil ki sen Allah'ı kaybettiğinde kazanacağın şey ateştir. Onun için sığınak kelimesi gelmiş. Mesve zalimin, zalimlerin sığınağı ne kadar da kötüdür. İnsan hiç ateşe sığınır mı? Ama sığınır işte. Ateşe sığınmayacaksın. Ateşin karşısında dikileceksin. Allah ateşe emredecek. Hazreti İbrahim'in ateşine emrettiği gibi ki seni yakma yerine korumayı alsın. Zalimlerin ateşinden seni korusun. İçinde sakladığı selametle, sakladığı buzla, denizin dibinde sakladığı kuru yolla.
Karanlıkların içerisinde Allah'a giden o ulvi yolla Yusuf misali. Öyleyse kuyuların dibinde yükseklere açılan koridorlar vardır. Işıklı kapılar vardır. Onları görmenin yegane yolu karanlıklardan geçiyormuş. Fakat Allah'tan uzaklaşıp karanlıklara gömülünce yeryüzünde tek bir sığınağın kalıyor: ateş. Hür iradenle, hür seçiminle sen ateşi seçtin. O halde sığınağın ateş olacaktır. Uyarısı, gerçeği işte bunu hatırlatıyor. وَلَقَدْ سَدَقَكُمُ اللّٰهُ وَعْدَهُ. Kesinlikle Allah sözünde durdu ey insanlar. Allah size verdiği tüm sözlerini yerine getirmiştir. Peygamberler üzerinden, ayetler üzerinden, sahifeler üzerinden, gönderdiği tüm peygamberler üzerinden Allah verdiği her sözü yerine getirendir zaten. Her vaadini yerine getirmiştir o. İz tahassunehum biizni. Siz Allah'ın yardımıyla o zalimleri yok ediyordunuz, öldürüyordunuz. Bedir'de ve geçmiş tüm savaşlarda atfen. Fakat özelde Bedir Savaşı'na atıfta bulunarak ey müminler, ey Uhud'da yenilgiye düçar olmuş, yenilgiyi tatmış müminler, hani daha dün Bedir'de Allah size yardım etmiyor muydu? Siz bütün düşmanlarınızı öldürüyordunuz. Hiçbir gücünüz olmadığı halde, yalnız olduğu halde Allah size zafer vaat etmişti. Onu yerine getirdi ve siz kazandınız. Hatta izâ feşiltum. Ne zamana kadar zafer duygusunu tattınız? Ta gevşeyinceye kadar, ayrılığa düşünceye kadar. Nasıl ayrılığa düştü müminler? Şöyle düştüler. Ya peygamberin aramızda bulunduğu bir savaşta nasıl olur da peygamber yenilir, peygamber ordusu yenilir? Biz nasıl hezimete uğrarız? Peygamber yanımızda. Biz haklıyız, Kur'an davası güdüyoruz. Kafirler ise Allah'ın dinine savaş açmış. Fakat onlar galip geliyor, biz yeniliyoruz. İşte bu ayrılığa düştüler. Bu ayrılık o tevhidi yapıyı sarstı. Bir yerinden adeta çatlattı. Müminleri yıkan düşmanın gücü, silahı, topu, tüfeği değildir. Müminleri yıkan firaklarıdır, ayrılıklarıdır, şüpheye düşmeleridir. İşte Yüce Allah bu yenilginin sebeplerini onların zihnine indirgeyip veriyor. Feşiltum. Bakın hatta ta ki ize feşiltum, ta siz birbirinize düşünceye kadar. Ve tenezatum fil emri, verilen emirlerde de ayrılığa düştünüz. Peygamber size emir verdi. Kayıtsız yapacaksınız. Kendinize göre yorumlayamazsınız.
Burada seçim hakkınız yoktur. Bir, insanın tercihen seçebileceği gerçekler var. İki, asla tercihine bırakılmamış gerçekler vardır. Bir konuda Allah ve peygamberi bir şey buyurmuşsa, bir yasa koymuşsa, bir hüküm vermişse onun üzerine analiz yapamazsın, yorum yapamazsın, onu alıp değiştiremez. O değişmez bir ilkedir, o temeldir, o anayasadır, Kur'an'ın yasasıdır. Peygamber görev vermiş Uhud'da sana, sana düşen peygamberin emrini yerine getirmektir. Fil emri ve asaytum min ba'di ma arakum. Gördükten sonra, o gerçeği gördükten sonra isyana başladınız, haddi aştınız. Aslında kazancı gördüler onlar. Diğer müminlerin ganimet mallarından nemalanıp kendilerini öyle bırakacaklarını zannettikleri için görev yerini terk ettiler onlar. İşte bu terki mekan, terki görev bir ordunun hezimiyetine sebebiyet verdi. Bundan hareketle bugünümüze yansımış hali şudur ki, ey müminler, görev yerlerinizi terk ederseniz düşmanlar hayatınıza kasteder, aile hayatınıza kasteder, eğitim hayatınıza kasteder, dünyanızı ziru zeber eder. Onlara bırakmayınız, bu alanları siz doldurunuz. Hayatın her katmanına müdahil olunuz ve Allah'ın emrettiği şekilde müdahil olunuz ama. Siz yan gelip yatarsanız, siz dünya kaygısıyla, mal toplama kaygısıyla, dünya inşa etme kaygısıyla, maddi gelecek korkusuyla siz size düşen İslami vazifenizi yerine getirmezseniz merak etmeyin. Orayı düşmanlar dolduracak, sizi hezimete uğratacak ve siz hep birbirinize düşeceksiniz. Bakın bugün ümmetin haline, Kur'an-ı Kerim'in ışık tuttuğunu görürsünüz günümüze. Adeta projeksiyonu günümüze yönlendirmiş, iki bin yirmi bir yılına ışık tutuyor ayet-i kerime. Ayrılıkların, firakların sebebi bu değil midir? İşte o alanları onlara bıraktığımız için, o cepheleri onlara bıraktığımız için onlar istedikleri gibi kanunlar yapıyorlar, idare ediyorlar ve sözüm ona bize efendilik taslıyorlar. Müsebbibi kim? Bizleriz maalesef. Ma tuhibbun. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Sevdiğiniz şeyle karşılaşın, karşılaşmayınca kadar iyiydiniz. Ne zaman ki sevdiğiniz hoşunuza giden şey nedir? Savaşta sevilecek tek şey var, ganimettir. Ganimet toplama korkusu, ganimeti kaybetme korkusu daha doğrusu. İşte paylaşırlar da bize bir pay kalmaz, hissemize bir şey düşmez gibi basit bir yaklaşım peygamberin verdiği görevi bile devre dışı bıraktı maalesef. Öyleyse dünyaya olan sevgimize bakmalıyız, irdelemeliyiz kendi iç dünyamızda bunu.
Ne kadar hemhal olmuşuz yeryüzüyle, malla, mülkle, bunları hayatımızda irdeleyeceğiz ki ona göre. Çünkü bunlar bizi İslam'dan, bizi peygamberden, bizi Kur'an'dan, bizi Allah'tan uzaklaştıran yegane saiklerdir muhterem kardeşlerim. Minkum men yuridu dünya. Öyle bir hale geldiniz ki savaş esnasında bile ayrıldınız. Kiminiz dünyayı istedi, yani dünyalıkları istedi. Bakın, men yuridu dünya, minkum men yuridu dünya. Sizden bir grup ya da birkaç kişi neyse dünyalık arzusu tuttu, kabardı, dünyayı istedi. Ve minkum men yuridul ahire. Ama bir kısmınız da ahireti istedi. Dünyayı seç, seçmedi. Tam aksine canını vermeye gitti bir yerde dünya malının lafı mı olurdu dedi. Ben canımı Allah'a adamışım. Ganimete ne yapayım? Düşüncesinde olanlar canını tehlikeye atmış, ölüm riski geçiren bir grubun da dünyalık toplama arzusuyla görev yerini terk ettiğine vurgu yapıyor, atıfta bulunuyor Kur'an-ı Kerim. ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ. Sonra Allah liyebteliyekum, sizi imtihan etmek için onların karşısında sizi bozguna uğrattı. Allah tasarruf hakkını onlardan yana kullandı, sizden yana değil. Çünkü siz tevhidi yapınızı zedeleyecek dünya sevgisiyle hareket ettiniz. Öyle bir an yaşadınız ki kalbinize giren dünya sevgisi size peygamberi unutturdu. Allah'ı unutturdu. Siz ahireti unutup dünyayı istediniz. Hepiniz değil, bir kısmınız. Ama unutmayınız ki bir grubun bile bu hataya düşmesi ve onların oluşturacağı boşluğu dolduracak düşmanın tehlikesi kapsayıcıdır. Bütün müminleri hayatını zehir edebilir, darmadağın edebilir. Allah da sizi imtihan etmek için, o yanlıştan vazgeçirmek için size yenilgi verdi, zafer vermedi. Siz zafer bekliyorsunuz öyle mi? Zafer yürekte yeşerir. Malda, gözde değil. Gözünüzle gördüğünüz her galibiyet zafer değildir muhterem kardeşlerim. Yüreğinizde kazanmışsanız, dünya sevginiz, sevgisini içinizden atmışsanız, dünyaya karşı bir arzunuz, bir meyliniz kalmamışsa, siz zaten savaşı kazanmışsınız. Düşman duygularınıza hitap edemez. Düş, düşman duygularınızda oluşan o imanı yok edemez. Fakat siz galip gelmişsiniz de savaş kazanmışsınız ama içinizdeki dünya sevgisinin esaretine girmişseniz siz zafer kazanmamışsınız. İşte Uhud bunu ortaya koymuştur.
وَلَقَدْ عَفَا ankum. Allah buna rağmen sizi affetti. Vallahu zu fadlin alel mu'minin. Unutmayınız ki Allah müminlere karşı fazıl ve kerem sahibidir. Yanlışlığınızdan ders almış, çıkarmışsanız Allah sizi affetmiştir. Sizin hayatınızı ibretlik bir tablo olarak tüm müminlere göstermiştir ki onlar da aynı hataya düşmesinler. Ya Rabbi ümmeti bu hastalıklardan, dünya arzusundan, dünya sevgisinden muhafaza eyle inşallah. Bizleri Kur'an'la yaşat, Kur'an'la öldür ve Kur'an'la dirilt. Sadakallahul aliyyul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.